Expecto Patronum!
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Batuhan ve bugün arkadaşlar sizlerle beraber Euro Truck Simulator iki oynuyoruz arkadaşlar. Single player'dayız. Ee, Euro Truck bir nokta yirmi sekize güncelledim. Ve bunun şerefine bir bir şey yapıp ölüm yoluna geldim arkadaşlar. Tam şuradan itibaren, yani şuradan itibaren gördüğünüz gibi geçilmiyor. Buraya serbest, e, kamerada geldim. Nere olduğunu da göstereyim şöyle. Tam, e, Bern'le Zürich'in arasındaki ortadaki ikinci kavşak. Gördüğünüz gibi şura. Bugün ölüm yolunu geçeceğim, geçmeye çalışacağım daha doğrusu. Başlayalım. Altımda Renault var. Evet, şu an gidelim. Ölüm yolunu bilmeyenlere de şöyle göstereyim. Evet, biz neredeyiz? Biz buradayız. Bakın buradan geliyor. Gördüğünüz buradan bir köprü var. Köprüyü geçiyorsunuz. Şöyle virajlı. Sonra böyle bir yamaçlar falan var. Ve en sonunda da böyle yol bitiyor. Hem, e, gidip hem de geri dönmeye çalışacağız. Ters yönden gidiyorum herhalde ya. bir yirmi sekizde güncellenen tek şey, e, tek, tek şey demeyeyim. E, çift dorseyi soruyor herkes. Çift dorse arkadaşlar Skandinavya haritası olmadan olmuyor. Mesela benim şu an bir yirmi sekiz. Hatta şuradan da anlayabilirsiniz. Ee, bende çift dorse yok. Çünkü İskandinavya haritası yok. O yüzden de çift dorse yok. Bende en sevdiğim özellik farlar değişmiş. Bakın farlar. Şöyle. Oyunun içinden de biraz kasıyor farlar artık. E, şu an hala ona yok, ben onu yapmadan gitmem. Şuna bakın ya. Yolun ortasına çıkmış. Dur bakayım. Hadi diyelim ki ben buradan gidiyorum. Oy. Hoppa. Evet, şu an hala gidiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi tırlar da geliyor. Yolun ortasından ağaç var. Hop, geçtik. Tamam, onlar oradan gidiyor. Evet, geldik virajlı yollara. Hop. Dön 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 dön.
Evet, şöyle dön abicim. Ee, ölüm yolunu çok şey yapıyorlar. Çok kötü diyorlar. Hiç gidilmez diyorlar. Şu ana kadar ben öyle bir şey görmedim. Gidiyoruz işte normal. Evet, zaten şu anda bitti. Evet, ölüm yolu bitti. Bu kadar. Şimdi buradan döneceğiz. Şimdi burada dorseli olsaydı nasıl dönecekti? Şuna bak ya. Uçuyoruz uçuyoruz. Şöyle bir dönmeye çalışayım. Şöyle dönelim. Hop, uçmayalım da. Tamam, döndük. Onlar ne yapıyor? Dırırı. Ölüyorlar. Evet. Basalım şimdi de. Hoppala. <clears throat> Şurada yine bir viraj var. Yavaş. Sesim az geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar e, şu anlık bir online çekemem. Çünkü bir yirmi sekizde Trucks'ır M P, M P çalışmıyor. Fatal error veriyor. Herkese zaten bunu söylüyordu. Error veriyor. Nasıl yapacağız? Şimdi şu ağacı bir girebilir miyim? Deniyorum. Ha, bir şey yokmuş. Ağaçmış. <laughs> Evet. Şu, şu yerden yine gitmek istiyorum. Neredeydi o? Aha, burada. Şöyle hıp hızlı. Oo, oo, oo. <laughs> Çok güzel oldu ya. Bas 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 bas. Şurada bir viraj var. Mübarek sanki B M W kullanıyor. Şuna bak. Dönün. Yüzle ölüm yolundan çıkış. Evet, biraz yavaşlayalım mı? Nerede? Çıkış. Ha, gelmişiz. Şöyle. Evet, geldik. Hoppala. Siz arkadaşlar bunu serbest moddan geçebilirsiniz. Evet, siz de böyle serbest kameradan geçiş yapabilirsiniz.
Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Bunun gibi daha çok video gelmesini istiyorsanız videoyu, dur lan bir şey dinleyeceğim. Şuradan inmeye çalışacağım. Heh, tam bura. Evet, geldik. <laughs> Şuna bak ya. Çalıştı. Evet. Evet. Direkt gitti şu an mefta. Abicim niye geri geri gidiyorsun? Heh. Aferin. Bir şey yarayacak mı bu? Geri gel. O zaman durun beyler. Hemen. Ha, tamamdır. Şimdi buradan nasıl ineceğiz? Bas gaza. Şimdi şuraya şöyle bir çık. Hoppala. Hop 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 yavaş. Ne yapıyorsun abicim? Hop buradan da pat pataküte pataküte iniyoruz. Dur şimdi geri çık. Şöyle öyle yan inebilir miyiz ki? Yan da mı inemeyeceğiz? Ha, şöyle indin işte. İn. İndi. Tamamdır. Evet, buradan da indik. Hadi son kez şöyle bir çılgınlık yapıyorum. La la la, tır kayıyor. Tır kayıyor. <laughs> Çıkamıyoruz. Şöyle deneyelim. Hadi. Abi dayanmıyor. Heh. Bak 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 nasıl kayıyor. Abi tekere bak nasıl kayıyor. Çık. <laughs> Yok. Burada şöyle yapalım. El freni çektim. Hatta şu an frene de basıyorum. Dur. O zaman şuradan bir şöyle bir çıkmayı deneyelim. Çarpacak büyük ihtimal. Aa, çarpmadı. Heh. Ne oldu lan? Ha, bura çıkamadığımız yol. Her neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Bunun gibi daha çok video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar video geliyor. Bye.